Arkadaşlar başta bunu almayı unutmayın. Yani video çekeceğim. Tak. Şimdi ya yaparsanız. Size de yapayım. Zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada bayağı da çekmiyorum video, fark ettiniz. Ne? Evet fark ettiniz. Çünkü çünkü <clears throat> canım istemiyor, bir de dersler. Bir aya gidiyorum. Bir A. İ, işler nasıl gidiyor sizin? Abi abi neden video çekmiyor? Zaten dedim ya bir aya gidiyorum. Bir A. A o abi unuttum, özür dilerim. <laughs> Şaka yaptım zaten. Adamlar çok iyi bir şey yaptı. Arkadaşlar eşimden konuştum. Ya küfür edeceğim ya Allah'ım ya. Sinirlendirme oyunu. Küfür ederim valla. İki saattir oynuyorum. Hayır. Market market. Şaka yaptım. Görüyorsunuz. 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 Arkadaşlar. Tak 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 tak. Ha la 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 ha la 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 ha la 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 i ha la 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 six seven six seven yapayım mı? Six seven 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 six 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 seven six seven max seven MacBook Six Mook MacBook MacBook ne alaka? B S K B S K ne alaka? MacBook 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 ne alaka? İngilizce kitap ne alaka? MacBook Book MacBook La Hayır, yurt dışından izleyenler İngilizce seviyesinde izlesinler. Ne yapayım?
İngilizce yapayım. Yallam yallam. Türkçe anlayacaktın. Türkçe, Türkçe. Sen de Türkçene başlayayım. Şaka yaptım onu. Türkçe anlayacaksın tamam ya da İngilizce çevir, çeviriciler kullanacaksın. <laughs> Dün bana ne oldu biliyor musunuz? Hasta oldum. Hastaneye gittim. Fotoğraf çekse annem telefonumdan gösterecektim. Kafayı yedim bir dakika. Kafayı <laughs> espri yaptım zaten. Asmırıcı. Hiç kulağımı tamam mı? Tak tak tik tak kulak tik tik. Andan din, canlazin arkadaşlar. Bana güvenin. <gasps> Ne? Ne el bombasını dedim de kafayı yedim demek. Şaka. Minecraft'ta gizli bir tane dünya var biliyor musunuz? We are here. Size hayran bir arkadaşınız da güzel bir şey. Çarpık Alex. Çarpık Alex bir de Çarpık Alex. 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 <laughs> Alex. Çarpık Alex. Çarpı Alex. Çarpık Alex. Neyse artık. Bak dokuzuncu seviye en zor seviye. Ye başlayanlar için. Dam dam lim hi hi hi. Six seven bölümü. Six seven. Li li la li la. Psikoloji bozuldu. Kaderime konuştuğum için. Uras Uras Cayna isimim. İsimimce. Kanımı duydum da ama isimimce bu. Gerçekten isimimce söylerim.
Taş kağıt makas oynayalım da. Hayır! Bana zaman. Allah. Şaka espri yaptım. Na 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 na. Video çekiyorum baba. Neden sohbet ediyordum. Bak. Ya. Ya. Ne ne ne? Ne? Mak muk mek muk muk mek mek mek. Mek
Arkadaşlar on dört yedi dakika. Ne oluyor? Kaldıramadı galiba tablet. İki kayıt tı tı tı. Allah Allah. Ne oluyor? Anlamadım. İyi de sanmıyor de. Boss bölümü için hazır değilim. Bak bak. Boss bölümü için hazır değilim. Tamam, bu güçlü insandan çıktı bir tane. Ne ne? Bir de alan çıktı. Bir tane de el bombası. Sonra yapır. Biraz yapır. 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 Pırt. Pırt. Efe'yi koymak zorundaydım. Pırt. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Hıyı hıyı. Allah. Hmm. En bombası hala. Yalan. Sen gör.
Şimdi tank gelecek. Kanımı yordum burada. Güçlerim güçlerim. Arkadaşlar kazandık. Fi fi hi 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 hi. Tüm orada biraz. Bu ne alaka? Neyse. O, o kuru kafayı saymasını bak kutu beş can. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Bak önce bunu koy, sonra bunu koy. Önce bunu koy, sonra bunu koy. Sonra başla. Arkadaşlar iki kere çektim burada, ikinci bölüm. Arkadaşlar like abone olmadınız. Olmayı unutmayın. İkinci kez like abone olmayı unutmayın diyorum. Bak ikinci kez. Üçüncü kez yeri bana like abone olun. Tamam oldunuz. Baktım. Şimdi de devam edebilirim. Gidebilirim. Gidebilirim. Lim lim lim. Ya Allah'ım sen, sen de nasıl gitmedin ya? Ya. Bacı bacı. Kardeşim şarkı söylemesem olmazdı. Kardeşimin şarkısı sonra tamam. Bir dakika bekle. Two thousand years. Şaka yaptım. Dın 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 mın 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 cin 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 can tı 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 tı. Allah'ım ya. İşte görüyorsunuz. Tık yallah. Ya ne yapayım? Hmm, görüyorsunuz arkadaşlar. Seksen Lucky Block. altmış yedi çocuk. <laughs> Çıngırva, çıngırva, çıngırva. Çıngırva ne alaka? Şaka yaptım zaten. Hangi iyi? Ne alaka diyorsun? Ya. Bayağı çıkar.
Hadi zürafat. O sıra başka bir video çekeyim. <laughs> Çekeyim de ya. Espri yapmak istiyorum yallam yallam. Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bir şey yapacağım. Bize abone. Arkadaşlar vallahi ses kayıt konuşmakla uğraşamayacağım. Birkaç kaç dakika sağ olabilirsiniz bu sese. Böyle hatta savaş şeyinde hiç konuşmayacağım. Like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar konuyu unutmuşum. Bakın bakın bakın. Bugün ne? <gasps> Ne? M M M güzeldir. Budur. Bu çıkan şey daha. Bak şimdi. Pa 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 huma huma huma. Pa kupalita. Las combinazioni. Los combinazioni. <laughs> Ardes Ardes bir iki üç. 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 Arkadaşlar.
Bak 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 şimdi nasıl çakıyorum. Benden öğretmenim. Şimdi oyundaki yedek bu. Bunu aklıma kızımı geldi. Bu kadar istemeyeceğim. Sensiz konuşacağım bir de. Tak tak. Çe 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 çe. Hi ha sıtıyıp. Ne diyorum bak ne diyorum bak. Bak bak cik cik. Arkadaşlar. Hades hades arkadaşlar hades hades arkadaşlar. Hades hades. Arkadaşlar hades hades. Hades. Espri yapmasam olmazdı. De olmaz. Espri yapmak zorundayım. Tak tak tak. <laughs> Espri yapmak zorunda ne için yaptım? Ya sahur. <laughs> Ya arkadaşlar sahur sopası yine. Bir de şu diken max. Max. Max oldum. Çin çin çin. Çin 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 mın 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 kın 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 mın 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 mın. Gande, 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 bombardino.
Hayvayı yedik. Hay hayvayı. Hayvayı yedik. Alaka demeyin. Hayvayı bildiğin yedik. Bak bak bak. Cak cak zak. Mak zak cin. Cin çan çon çon. Taklas ros ris mis mas mos. Mor mor sa. Mo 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 sa hui. Mor mor sahur'u ben öldürdüm. Neyse mor mor sahur'a baş. Abi neden mor mor sahur demek zorundasın? Benim hayıfım. Benim kanarım. Tamam tamam. Mis. Mis mis. Epic epic. Epic. Apık apık. Apık. Ep epic. Pik pak zuk cik zuk luk lik. Zik zak zuk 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 zuk. Matko munashun. Na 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 na. Pa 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 pi pi pa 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 cha pa las kunashu. Yalam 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 lam lam lam. Hani biliyor.
Hadi giy bunları.
Allah'ım ya. Allah'ım ya Allah'ım. Baş, en baştan başlıyordum. Ya. Ya.
Hadi çıkart üstünü. Ters giyiyorsun.
Ya ters değil. Yani. Anne beni
Uras iki yere giriyor.